Arabanı mı gezdiriyorsun?
Bayıra gitmek.
Tamam koş bu bayıra çıkart bakalım. <laughs> Ne yaptın arabayı öyle? Gel buradaki bayıra çıkart buradaki.
Çamura girdim. Çamura girdim.
Şuradaki bayıra çıkartabilecek mi? Şuradaki büyük bayıra çıkartabilecek mi arabayı? İyi bakalım, göreceğiz şimdi. Bence yapamazsın. Ha, araba devrildi. Oğlum araba devrildi.
Çamur oldu.
Mahir. Ne yapıyorsun?
Bayırdan iniyor aşağı Mahir. Hadi abinle inin.
Kadir de arabasını çıkartıyor. Bak ip yaptık Kadir'in arabasına, çekiyor.
Oo, Kadir ne güzel olmuş araban.
Babanın ipi.
Hop. Evet şimdi sıra Kadir'de. Kadir. Araba gitti. Kadir daha önce gitti. Kadir. Uuu, ne yaptın araba? Takla attı oğlum hep. Şimdi Mahir. Mahir koşuyor koşuyor Mahir. Hop. Aferin Mahir'e be. Kadir hadi koş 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 koş. Aha Mahir düştü.
İlk önce ben girdim. Ben sana doğru geleceğim.
Hadi. <laughs> Araban zıpladı. Mahir düştün mü? Mahir ava mı oldun? Mahir gene düştü.
Kadir'e düş.
Hı, Kadir hep düşmüyor. Kadir düşmüyor. Oo, oo, takla attı araba. Hop. He? Hoppa. <laughs> Çok mu hızlı geleceksin? Oradan mı götürüyorsun? Aha. Mahir düştü. Ava babam, oy babam gel. Hadi kaydır bakalım arabadan hangisi daha hızlı gidebiliyormuş. Of, Kadir küçük olan büyük olan devirdi, çarptı ona. Küçük olan büyük olan polise çarptı. Devirdi.
Ben galiba küçük olan düşecek.
Bakalım dene bir daha. Mahir çıkabiliyor musun sen orayı? Aferin sana Mahir. Hop. Hoppa. Hadi bakalım şimdi kim kazanacak?
O gene <laughs> gene büyüğü devrildi. He?
Bu sefer galiba devilince gene düzeldi.
Mahir nereye gidiyorsun? Hoppa.
İyi kurtardım.
O gene küçüğü kazandı.
Ben bu, bu kazandı.
Küçüğü geldi önce oğlum. Bir daha dene bakalım.
Niye önce küçüğü geldi?
Bilmiyorum ki.
Önce bunu başla. Önce bunu.
Hayır, öyle hile yapma. Öyle yapma. İkisini aynı anda başlat. Hop.
Aynı anda. Sanki önce kazandı.
Yine küçüğü kazandı. Aa, büyüğü geldi. Bak büyüğü ta nereye geldi?
Büyüğü kazandı.
Evet.
Küçüğü mü? Küçüğü kazanmadı.
Hı-hı.
Bu sefer gene büyük kazanacak.
Hadi bakalım bir yap.
Bunu yavaş atacağım. Bunu hızlı
Ay, ikisini aynı at.
kazandı.
Büyüğü.